Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
İkinci parçayla karşınızdayız. Şimdi hamburger çizmiştik birinci partta. Şimdi dondurma çizeceğiz.
Evet. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
1, 2, 3.
Lan tut.
Nasıl yapacağım ben bunu? Ha.
Öyle. Şöyle. İçini turuncuyla boyayacağım arkadaşlar. Neyse orada da ben çikolatalı yapacağım ben. Şu şekilde.
Yok ya, ben bunu çizmeyeceğim. Kahverengiyle çizeyim ki görünsün.
Ve birleştirdim, biraz az oldu arkadaşlar. Sonra neyli, böğürtlenli olabilir mi?
Olabilir.
Böğürtlen açık mı oluyor, koyu mu?
Koyu. Koyu oluyor. Biz bir kere yedik çünkü.
O böğürtlen değil.
Evet.
O zaman. Evet arkadaşlar, bu arada nasılsınız?
Arkadaşlar turuncu bitiyor.
Bana bırakmadım. Ben neyle boyayacağım?
<laughs> Bana da bırakmıyor ki kalem bıraksın.
Yavaş yavaş yap.
O zaman da gelmiyor rengi.
O zaman ben şu an Antep fıstıklı yapacağım bir daha. Bir de
What? Kahverengi alayım. Allah, kalem gidiyor. Aa! Bütün kalemler size doğru geliyor arkadaşlar. Bu da benim zamanımı azaltıyor ama. Hızlı olmam lazım. Ablamı geçmem lazım. Bana şans dileyin.
rüyamda.
Asıl sen rüyanda görürsün.
Ben bitti bile, külah yapıyorum.
Sen de toplarını yapmaya başla artık Asel.
Tamam. Ama neyse artık. Yapabileceğim kadar.
Bitti. 10.
Öyle değil, o da yapsın.
Tamam.
Çilekli oldu. Bu neyle olsun ya? Kakaolu olsun mesela.
Evet.
Ablam arkadaşlar size bir tavsiye. Arkadaşlar ablam tabii ki de çikolatayı çok seviyor ve hele çikolatayı dondurmayı. <laughs>
Başka Antep fıstıklı da yapacağım.
Doğru. Ama ben bunu tabii ki de 4-3 çeşit yapmıyorum. Ablamınki gibi 3 çeşit de yapmıyorum. Ben bunu daha da büyütüyorum. Bol Antep fıstıklı. Ama arkadaşlar ben en çok keçeliyi seviyorum. Çünkü kurular bana biraz böyle zor geliyor. Çok kuru olduğu için.
Asel'inki bitti.
Bitmedi.
Bitmedi mi?
Daha böğürtlenli.
Hı.
Arkadaşlar size bir kalem tavsiyesi. Arkadaşlar tabii ki de böyle çizgi çizgi öncelikten içini karalamıyorsunuz. Dışından böyle taşınmasın diye dışını boyuyorsunuz ilk çerçevesini. Sonra da içini karalıyorsunuz. Yani boyuyorsunuz.
Derin su çok hızlı olduğu için derin su boya üstüne boya yapıyor.
Doğru. Çünkü ben biraz hızlı yapamaya davranıyorum. Çünkü özen veriyorum. Azıcık taşıyor. O yüzden özen vermem gerekiyor.
Bizim kanalın adıydı.
Çok güzel oldu. Derin Asel kardeşler.
Başka turunculu, portakallı. Arkadaşlar siz hayatında hiç limonlu dondurma gördünüz mü? Ben gördüm. Hatta yedim. Çok güzel olmuştu limonlu dondurma.
Baba kurubanın üstünü keçeli yapamıyorsun.
Evet. Biraz kötü oluyor.
Tamam.
Kurumaz o. Böyle.
Benimki dev gibi olması için biraz büyük yapıyorum dondurma toplarını.
Oo, Asel'inkine bak.
<laughs> O kadar çeşit var ki aslında. Kaç katlı yaptın otelini? <laughs>
100 kat olabilir.
Vallahi dondurma oteli olabilir. Sen büyüyünce dondurmacı mı olacaksın? Sen benim bittim.
Abla saymaya başlayabilirsin.
Yok saymıyorum.
Say.
Çok az kaldı.
Hadi hadi.
Sen bir tane.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sen sayana kadar.
Bitti.
Hazır mıyız?
Adımı yazmadım.
Evet.
Adımı yazayım hemen veriyorum arkadaşlar.
Evet.
Evet, Derin Su'nun resmi
Şurası biraz boş kaldı ama.
olsun. Çok güzel olmuş babacığım. Asel'in resmine bakalım.
Hangisi daha güzel olmuş?
Yazın.
Yorumlara yazın.
Yazın bence.
Görüşürüz.
Diğer parkta görüşürüz.